Cennet. Cennet benim kardeşim mi? Hayır. Hayır olamaz. Hayır, kesin bir yanlışlık var. Dur bekle bir dakika bekle. Bak bu sonuçlar doğru mu? Emin misiniz yani? Burada yazan her şey doğru mu?
DNA sonucu tabii ki eminiz.
Bak oku. Ben doğru mu anlıyorum? Bu kız, bu kadının kızı mı?
%99 uyumlu yani, evet. Bunlar her kimse anne kız oluyorlar.
Hala neyi bekliyorsun konuşmak için? Lütfen söyle artık. Bana bunları sen göndermedin mi? Şimdi niye susuyorsun? Bak. Annem burada. Annemin bacağı. Annemin ayağı, annemin kolu. Hepsi burada, sadece tek bir parça eksik. Annemin yüzünün olduğu tek bir parça eksik. Lütfen. Lütfen. Annemi bulmama tek bir adım kalmışken vazgeçemezsin. Beni yarı yolda bırakma. Ne olur konuş.
Yeter. Rahat bırak adamı yeter.
Ya benim tek istediğim şey bir kelime. Ayşe desin, Fatma desin, bana bir isim, bir adres söylesin. Ölecek. Lütfen bir şey söyle. Niye hala oyun oynuyorsun benimle? Yalvarırım sana bir şey söyle artık. Yalvarırım sana.
Ne oluyor burada? Hastamız komadan daha yeni çıktı.
Hadi. Hayır! Ben ondan bir kelime almadan bu odadan çıkmayacağım. Söyleyecek benim annemin kim olduğunu söyleyecek. Söyleyecek.
Hastamız size cevap veremez. Henüz ne konuşabiliyor ne de hareket edebiliyor. Doktor size bilgi vermedi mi? Müsaade edin lütfen.
Arzu Hanım, iyi misiniz?
Değilim. Hiç iyi değilim.
Arzu Hanım, Arzu Hanım, yardım edin! Yardım edin! Arzu Hanım.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ulan Cengiz. Lan kene gibi yapıştın kaldın üstüme. Lan kafana sıktım, daha ne yapayım? Geber git, geber git be! Ah, ama bir laf çıksın ağzından. Birisine bir şey söyle. Bak bu sefer seni canlı canlı mezara gömmezsem ben Kaya değilim.
İyi mi? Niye böyle birdenbire bayıldı?
Tansiyon düşmüş. Biraz uzanın dinlenin burada. Ayaklarınızı da yükseğe kaldıralım.
Ben sizin ayakkabılarınızı çıkarayım.
Yapma. Yeter. Rahat bırak beni lütfen.
Ayağa kalkmayın lütfen.
İyiyim. Sadece gitmek istiyorum. İyiyim. Ver onları bana.
Arzu Hanım.
Neden rahat bırakmıyorsun beni? Çok yorgunum. Anlamıyor musun? Lütfen rahat bırak beni.
Bırakamam. Üzgünüm ama istesem de sizi bu halde bırakamam. O yüzden lütfen izin verin. Size yardım edeyim.
Böyle bir aileye sahip olduğun için çok şanslısın Melisa.
Belki bugün senin de şanslı günündür. Bizim şirketi biliyorsun. Eğer arzu edersen seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Niye çağırdın ki Cennet odana?
Belli ki üzerine giyecek işe uygun bir kıyafeti yok. Biraz avans verelim, alışveriş yapsın.
İstiyorsan akşam eve götürelim, karnını da doyuralım.
Prensesim, sen bu kızı kıskanıyor musun? Selim Cennet'i seviyor.
Neden seninle birlikte olsun?
Cennet'in bu olanlarla bir ilgisi yok. Sen ne yaptıysan kendin yaptın kızım. Cennet'i suçlamaktan vazgeç artık. Selim niye o kızla beraber? Niye seni değil de onu tercih ediyor? Düşündün mü hiç?
Bilmiyorum.
O kız fakir bir mahallede kötü bir evde yaşıyor. Başına gelmeyen şey kalmamış. Yetimhanelerde büyümüş. Cebinde 5 kuruş parası yok. Peki niye seni değil de onu tercih ediyor? Niye onun peşinden koşuyor? Neden?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Çünkü o kız güçlü. Çünkü o kız dişiyle tırnağıyla kazanıyor. Çünkü o kız senin gibi zayıf değil. Çünkü o kız bana benziyor, bana.
Biliyordun anne. En başından beri biliyordun. Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana. Ama vereceksin bunun hesabını.